Koç Üniversitesi, Galatasaray, Galatasaray Üniversitesi ve Bilgi Üniversitesi'nden arkadaşlarımız bizleri temsilen, bizlerin dilini, bizlerin sesini bir araya getirebilmek için basın açıklaması okuyacak. Herkesi bu basın açıklamasını yaymak için kayda almaya bekliyorum. Bizlerin sesini kimse duymuyor. Bizlerin sesini duyurmamak için bu mücadeleleri. Bizler sadece sosyal medyadan bunları yayabiliyoruz. Tek gücümüzü, sizleri, telefonlarınızı bekliyoruz.
Değerli halkımız, bizler üniversitelerden ve liselerden yola çıkan özgürlük, adalet ve eşitlik talepleriyle baskılara karşı mücadele etmek için sokaklara dökülen öğrencileriz. Bizler on dokuz Mart'taki demokrasi gaspından bu yana hukuksuz düzene karşı öfkemizle, özgür bir dünya hayalimizle Saraçhane surlarında, Şişli'nin ara sokaklarında, Kadıköy'de meydanlarda var olduk, var olacağız. Bu topraklardaki ekonomik prangalar altındaki işçiler, topraksızlaştırılarak fakirleştirilen köylüler, kadınlar, L G B T'ler ve halk olarak bu toprakların ezilenleriyiz. Bu mücadele hepimizin mücadelesi. Hep birlikte hak, hukuk ve adalet için, birbirimiz için, kurtuluşumuz için bu mücadeleyi sürdürmekte kararlıyız. Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Gözaltında tacizler, hukuksuzluklar, şafak baskınları, polis şiddeti bizi durdurmayacak. Kampüslere, meydanlara, sokaklara taşacak. Bu mücadeleyi saraylarına kadar taşıyacağız. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Şu ana kadar korkmadık, itaat etmedik ve etmeyeceğiz. Şimdi okuyacağımız talepler gerçekleşene kadar bu alanlarda olacağız. Alanlarda hep beraber direnişi ve dayanışmayı büyüteceğiz. bir. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun ve tüm siyasi tutsakların serbest bırakılması, haklarındaki davaların düşürülmesi. İki. Kayyum atanan belediyelerin seçilmiş başkanlarına iadesi. Üç. Eylem hakkını engelleyen, işkence ve orantısız şiddet uygulayan polis memurları ile bu emri veren amirlerin başta İstanbul ve Ankara valileri olmak üzere tüm sorumluların görevlerinden alınması.
Bravo. Bravo.
Onurlu yaşa.
Dört. Eyleme katıldıkları gerekçesiyle gözaltına alınan yurttaşların serbest bırakılması. Haklarında soruşturma açılmayacağına dair güvence verilmesi. Taksim, Saraçhane, ODTÜ, Kızılay, Çağlayan gibi alanlardaki polis ablukalarının kaldırılması ve ifade özgürlüğünün önündeki tüm baskıların son bulması. Yıkılsın tutsaklara özgürlük, zindanlar yıkılsın.
Tutsaklara özgürlük, zindanlar yıkılsın. Tutsaklara özgürlük. Zindanlar yıkılsın. Tutsaklara özgürlük.
Beş. Yüksek Öğretim Kurumu YÖK'ün aldığı diploma kararlarının iptali, özgür ve özerk üniversite taleplerinin kabul edilmesi. Altı. Lise öğrencilerine uygulanan baskının kaldırılması, hiçbir öğrenci hakkında soruşturma başlatılmaması, sürgüne gönderilen öğretmenlerin eski görevlerine iadesi. Yedi. Samandağ'daki vatandaşların arazilerinin geri verilmesi, yaşadıkları haksızlıklar konusunda soruşturmanın başlatılması. Samandağ
halkı yalnız değildir. Samandağ halkı yalnız değildir.
Sekiz. Hüdapar'ın on sekiz Nisan tarihinde verdiği kanun teklifinin geri çekilmesi. Dokuz. Nefrete inat, yaşasın hayat.
Nefrete inat, yaşasın hayat.
Dokuz. Rant ve talan için başlatılan Kanal İstanbul projesinden vazgeçilmesi. Asla yalnız yürümeyeceksin.
Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin.
Yalnız yürümeyeceksin. İktidara ve yandaşlara sesleniyoruz. Bugün burada yalnızca kendimiz için değil, tüm Türkiye için bir aradayız. Sokaklarda, meydanlarda, evlerimizde sesimizi yükseltecek ve bu düzeni değiştireceğiz.
Bu iktidarın yıllardır dayattığı baskılar, yolsuzluklar ve adaletsizlikler karşısında biz gençler, kadınlar, işçiler ve halklar olarak Ali İsmail Korkmaz'ı, Berkin Elvan'ı, Hande Kader'i ve bu iktidara kurban gitmiş herkesi selamlıyoruz. İzninizle var olmadık, yasaklarınızla yok olmayacağız.
Elvan,
on beşinde bir fidan, Berkin
Elvan, on beşinde bir fidan, Berkin Elvan, on beşinde bir fidan.
İzninizle var olmadık, yasaklarınızla yok olmayacağız. Direnişi... Direnişin en güçlü formlarından biri olan boykotlarla bu iktidarın ve yandaşlarının tüm baskılarına karşı her gün bir adım daha atmaya devam ediyoruz. Hep birlikte yirmi bir Nisan'da gerçekleştireceğimiz genel boykotla tekrardan tüketimi durduracak ve bu düzene karşı direncimizi bir kez daha göstereceğiz.
Gösterecek miyiz?
Gösterecek miyiz?
Evet. Gösterecek miyiz?
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat
etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Sendikalara ve siyasi partilere sesleniyoruz. bir Mayıs'ta Taksim'i Gezi'den sonra ilk kez biz alacağız. on dokuz Mart'ta on dokuz Mart'ta İstanbul Üniversitesi öğrencilerinin yıktığı barikattan aldığımız güç. Ardından Türkiye tarihinde bir ilk olarak
Direniş alanı Taksim Meydanı. Direniş
alanı Taksim Meydanı. on dokuz Mart Mart'ta İstanbul Üniversitesi öğrencilerinin yıktığı barikatta bir barikattan güç alarak <clears throat> ardından Türkiye tarihinde bir ilk olarak on iki Nisan'da liselerin sokağa çıkmasıyla açtığımız eşik bir Mayıs'ta bizi Taksim'e götürecek. Her yer Taksim, her yer direniş.
Her yer Taksim, her yer direniş. Her yer Taksim, her yer direniş.
Tutuklu arkadaşlarımızı geri alana kadar durmayacağız. Onlar bizim direnişimizin ve umutlarımızın simgeleridir. Ve özgürlüklerine kavuşana kadar mücadelemiz sürecek.
Türkiye, tutuklu arkadaşlarımızın aldığımızdan sadece özlem gidermeyecek, aynı zamanda özgür ve demokratik bir Türkiye'yi hep beraber kurmanın sevinciyle kutlamalar yaşayacağız. Birleşen ellerimiz, ortak taleplerimiz ve direniş bu ülkenin geleceğini değiştirecek güce sahip. Bugün sadece bir protesto değil, özgürlüğü, eşitliği ve adaleti isteyen bir halkın ortak mücadelesinin sembolü olarak burada duruyoruz. Geri adım atmayacağız.
Bir halkı hiçbir
kuvvet yenemez. Örgütlü bir halkı hiçbir kuvvet yenemez.
Örgütlü bir halkı hiçbir kuvvet yenemez.
Geri adım atmayacağız. Birlikte daha güçlü, birlikte daha mutlu bir ülke için direnişimize devam edeceğiz. Bu mücadele hepimizin mücadelesidir. Hep birlikte özgür bir Türkiye'ye, adaletli bir geleceğe doğru gideceğiz. Kurtuluş yok. Tek başına.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına.